Merhaba arkadaşlar. Bu çalışmamda sizlere atalarımızdan bize ya da çoluk çocuğumuzun üzerine gelmiş olabilen negatif enerjisel karmik bağlardan kurtulmak için bir çalışma yapacağız. Hoponopono tekniğini kullanacağız bu çalışmada. Bazen atalarımızın yapmış olduğu hatalar, kötü karmaları bizleri etkileyebiliyor maalesef. Tabii herkes kendi hatasından kendi sorumludur. Yani onların yapmış olduğu hatalardan biz tabii ki sorumlu değiliz. Ancak o hataların, o kötü karmaların bazen o kadar kötü olabiliyor ki bu karmalar. Onların enerjileri, artık enerjileri bizim soyumuzda, D N A'mızda nesilden nesile geçip devam edebiliyor maalesef. İşte anne tarafınızdan olabilir, baba tarafınızdan olabilir bu. Onların büyüklerinden olabilir, anneanneniz, dedeniz, hatta yedi, yedi ceddinize kadar. Hatta Adem Aleyhisselam'a kadar gittiği söylenir bu enerjisel bağların. Bunlardan arınmak çok önemli. Bunlar bizim hayatımızı maalesef etkileyebiliyor gerçekten de. Çoluk çocuğumuzu etkileyebiliyor. Evet, Hoponopono tekniğiyle bu çalışmayı yapacağız. Reiki enerjisi biliyorsanız Reiki enerjisini de bu çalışmada kullanabilirsiniz. Meleklerden yardım isteyebilirsiniz. Kendi yüksek benliğinizden yardım isteyebilirsiniz. Tabii ki en önemlisi Yaradan'dan, yaratıcımızdan yardım isteyeceğiz bu çalışmada. Niyet edeceğiz. Öncelikle niyet en önemlisidir. Ve karşımızda gerçekten atalarımız olduğunu düşünüp görselleştirelim. İmgelemek çok önemli, görselleştirmek. Her şey görselleştirme, imgelemeyle başlıyor aslında. Rahat bir pozisyonda oturalım. Kollarımızı, bacaklarımızı çapraz yapmayalım. Benim söylediklerimi benimle birlikte içinizden ya da fısıltıyla söyleyebilirsiniz. Evet, derin bir nefes alıp verelim ve atalarımızdan gelen bize ya da çoluk çocuğumuzun üzerine geçmiş olabilecek tüm kötü enerjilerden bu çalışmayla öncelikle arınmaya niyet ediyoruz. Tekrarlayalım. Sevgili atalarım, siz olmasaydınız ben de olmayacaktım. Bunun için size gerçekten minnettarım. Ben de sizlerin genlerinizin parçalarını taşıyorum. Ancak sizlerle ve ben ayrı bireyleriz. Ayrı ruhsal varlıklarız. Sevgili atalarım, sizler artık devrinizi tamamladınız. Artık bu dünyaya ait değilsiniz. Acısıyla, tatlısıyla, doğrusuyla, yanlışıyla. Sizler yaşamınızı dünyada tamamladınız ve artık bitti. Dünyada bitmemiş işleriniz kalmadı. Artık hepsi sizinle birlikte bitti, geçti ve gitti. Sevgili atalarım, sizlerden özür dilerim. Lütfen beni affedin. Sizi seviyorum. Teşekkür ederim.
Evet, derin bir nefes alıp verelim. Gevşeyelim. Görselleştirelim atalarımızın karşımızda olduğunu. Sevgili atalarım, hepimiz hata yapmış olabiliriz. İnsan olmak bunu gerektirir. Ancak sizin hatanız size, benim hatalarım banadır. Sizin yapmış olduğunuz hatalardan ben sorumlu değilim. Evet, derin bir nefes alıp verelim tekrar. Sevgili atalarım, sizlerden bana ve çoluk çocuğuma geçmiş olabilen kıtlık bilinci, yetersizlik hissi, özgüven eksikliği, endişe, kaygı, korku, hastalık gibi tüm negatif bilinçaltı kalıplarını, tüm kötü bilinçaltı düşüncelerini şimdiki zamanda, geçmişte ve gelecekte, tüm zamanlarda ve tüm boyutlarda Yaradan'ın ışığına yolluyorum. Onları tamamen kendimden ve çoluk çocuğumun üzerinden arındırıyorum. Ve öyle de oldu. Sevgili atalarım, sizlerden bana ve çoluk çocuğuma geçmiş olabilen kıtlık bilinci, yetersizlik hissi, özgüven eksikliği, endişe, kaygı, korku, hastalık gibi tüm negatif bilinçaltı kalıplarını, tüm kötü bilinçaltı düşüncelerini hemen şimdi Yaradan'ın ışığına yolluyorum. Onlardan tamamen tüm zaman ve tüm boyutlarda ben ve çocuklarım arınıyoruz ve öyle de oldu. Özür dilerim. Lütfen beni affedin. Sizi seviyorum. Teşekkür ederim. Derin bir nefes alıp verelim tekrar. Sevgili atalarım, sizlerden bana ve benim çoluk çocuğuma gelmiş olabilen tüm kötü hastalıklı D N A ve R N A enerjilerini şu anda tamamen kesiyor ve onları Yaradan'ın ışığına gönderiyorum.
Sevgili atalarım, sizlerden bana ve benim çoluk çocuğuma gelmiş olabilen tüm kötü hastalıklı D N A ve R N A enerjilerini şu anda tamamen kesiyor ve onları Yaradan'ın ışığına gönderiyorum. Sizlerden bana ve aileme gelmiş ya da gelebilecek olan sağlıksız, hastalıklı, kötü D N A ve R N A genlerini ve enerjilerini iptal ediyorum. İstemiyorum. Onları Tanrı'nın ışığına gönderiyorum. Sevgili atalarım, sizlerden bana ve aileme gelmiş ya da gelebilecek olan sağlıksız, hastalıklı, kötü D N A ve R N A genlerini ve sağlıksız D N A ve R N A enerjilerini iptal ediyorum. İstemiyorum. Onları Tanrı'nın ışığına gönderiyorum. Hastalıklı, kötü D N A ve R N A enerjilerinden ben ve çoluk çocuğumun şimdi de, geçmişte ve gelecekte, tüm zamanlarda ve tüm boyutlarda tamamen arınmamıza niyet ediyorum. Hastalıklı, kötü D N A ve R N A enerjilerinden ben ve çocuklarımın tüm zaman ve boyutlarda tamamen arınmasına niyet ediyorum. Ve öyle de oldu. Üzerinizden bütün kötü negatif enerjilerin gittiğini, Tanrı'nın, Yaradan'ın ışığına doğru bir kara bulut gibi imgeleyebilirsiniz. Tamamen Yaradan'ın ışığına gidip eridiğini düşünün. Sizin üzerinizden, çoluk çocuğunuzun üzerinden, kötü D N A ve R N A enerjilerinin tüm hücrelerinizden Yaradan'ın ışığına doğru aktığını düşünün. Tamamen serbest bırakın gitsinler. Bırakın aksınlar gitsinler, Yaradan'ın ışığında yok olsunlar. Sizin üzerinizde ve çoluk çocuğunuzun üzerinde ne kadar kötü atalarınızdan gelen D N A ve R N A enerjisi varsa bırakın, görselleştirin, Yaradan'ın ışığına doğru onları gönderin, gönderin. Gitsinler Yaradan'ın ışığına doğru, tamamen gitsinler, geri dönmemek üzere. Tüm kötü negatif enerjiler, kötü negatif D N A, R N A enerjileri Yaradan'ın ışığında yok olsun gitsin. Oraya doğru gönderin. Serbest bırakın kendinizi.
Derin bir nefes alıp verelim tekrar. Sevgili atalarım, sizlerden özür dilerim. Lütfen beni affedin. Sizi seviyorum. Teşekkür ederim. Sevgili atalarım, ben kendi özgür irademle sizlerden gelen tüm iyi enerjileri, iyiliklerinizi, sizlerden bana gelmiş olan sağlıklı, şifalı, uzun ömürlü D N A ve R N A genlerini ve enerjilerini seçip alıp kabul ediyorum. Sevgili atalarım, ben kendi özgür irademle sizlerden gelen tüm iyi enerjileri, sağlıklı, uzun ömürlü, şifalı D N A, R N A genlerini ve şifalı, sağlıklı D N A, R N A enerjilerini seçip alıp kabul ediyorum. Şimdi üzerinize doğru şifalı D N A, R N A enerjilerinin geldiğini hissedin. Beyaz bir ışık şeklinde. Yaradan'dan size doğru şifalı, sağlıklı, uzun ömürlü, size ve çoluk çocuğunuzun üzerine doğru şifalı beyaz ışık şeklinde çok güzel şifalı D N A ve R N A enerjilerinin tüm hücrelerinize girdiğini düşünün. İmgeleyin. Sizin ve ailenizin üzerine Yaradan'dan şifalı D N A ve R N A enerjileri geliyor. Atalarımızdan, atalarımızdan geliyor. Yaradan aracılığıyla geliyor. Şifalı, uzun ömürlü, sağlıklı gen enerjileri geliyor. Bunları alın, kabul edin. Derin bir nefes alıp verelim tekrar. Sevgili atalarım, ben sizi affediyorum. Siz de kendinizi affedin ve Yaradan'dan af dileyin. Sevgili atalarım, ben sizi affediyorum. Siz de kendinizi affedin ve Yaradan'dan af dileyin. Özür dilerim. Lütfen beni affedin. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Sevgili atalarım, özür dilerim. Lütfen beni affedin. Sizi seviyorum. Teşekkür ederim. Sevgili atalarım, lütfen beni ve tüm ailemi şifa enerjileriyle, iyi enerjilerle kutsayın. Benim ve tüm ailemin iyiliği için dua edin. Sevgili atalarım, lütfen beni ve tüm ailemi şifa enerjileriyle, iyi enerjilerle kutsayın. Benim ve tüm ailemin iyiliği için dua edin. Sizden özür dilerim. Lütfen beni affedin. Sizi seviyorum. Teşekkür ederim. Evet, şifa olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğenirseniz çok memnun olurum. Teşekkür ederim.